Bu ne?
Maaşın.
İyi de benim maaşım 20 bindi.
Dolara geçtik ya oğlum.
Dolara geçince benim maaş 20 bin dolar olmuyor mu?
Çüş lan, ben o kadar kazanmıyorum. Maaşım 500 dolar oldu.
500 dolarla ben bir ay nasıl geçineceğim?
500 doları bizim 500 TL gibi düşünme. Her şeyin fiyatı düştü.
Allah Allah. Aha bizim ev sahibi.
Ben de kira için sana geliyordum.
Benim kira ne kadar oldu dolara göre?
10 bin dolar.
Çüş dayı, 10 bin dolara millet ev alıyor.
Kirası 10 bin TL'ydi. Dolara geçince 10 bin dolar olmuyor mu?
Bak o da öyle hesaplıyor.
Öyle hesaplanmıyor dayı. Senin kira en fazla 200 dolar eder.
Yanlışın var ya. Sen ne kadar maaş alıyorsun?
500 dolar.
Beni kandırmıyorsunuz değil mi?
Biz seni niye kandıralım dayı?
Domates 3 kilo 1 dolar. 3 kilo 1 dolar.
Domatesli bir dakika.
Hay kuzen.
Oo kuzen, bu yıl erken gelmişsin tatile. Havalar daha ısınmadı ki.
Tatil değil kuzen. Ben temelli geldim.
Nasıl temelli geldin?
Olmuyor kuzen. Ben çok özledim vatanı.
Kurulu düzen ne olacak peki kuzen?
Aman.
Lan yoksa dolara geçtik diye mi geldin?
Bas. Yok kuzen. Siz yoksa dolara mı geçtiniz he?
Doğruyu söyle lan. Ne için geldin?
Lan eskiden buraya bir getirip 30 harcıyordum. Şimdi bir getirip bir harcayacağım. Orada niye yaşayayım ki?
E senin şive düzeldi.
Artık Almancı değilim lan. Şive yapmayacağım.
Pazara gideceğim lan, pazar parası ver.
Al sana 100 dolar.
Bunun üstünde Atatürk yok. Atatürk yoksa ben de yokum.
Senin milliyetçi olduğunu biliyordum. Onu düşünerek Atatürk'lü 100 dolar bastırdım. Al. Bak.
Aferin lan kozalak.
Senle benim olan resimlerden de bastırdım bak. İstersen bunlardan da vereyim sana.
Atatürk kafi, haydi görüşürüz.
Gidiyorsun demek ya.
Buraya kadarmış demek. Yılların dövizci Hasan'ı Hasan oldu.
Gitmesen olmaz mı?
Dövizlik bir durum kalmadı abi. Herkes zaten döviz kullanıyor. Ona lan Türk lirası dolar karşısında değer kazanmaya başladı.
Nasıl ya?
1 TL 37 dolar olmuş. Ulan bizde bir cenabetlik var. TL'yi bıraktık, dolara geçtik. Bu sefer de TL yükseliyor.
TL'yi kim kullanıyor şu an?
TL boşta, kimse kullanmıyor. TL'ye geri dönsek bu sefer de dolar yükselir. Hadi toplanayım da geç kaldım.
Aracımız bu.
Son fiyatı nedir?
15 bin dolar.
Çüş!
TL'ye geçmeden önce 450 bindi. 450 bin 15 bin dolar yapıyor.
Tamam da artık araçlar sarı sitedeki ilana göre değil, Avrupa'daki fiyatlara göre satılacak.
Yapma ya. Benim araç ne kadar yapıyor o zaman?
Kaç model bu?
2009.
Kilometresi kaç bunun?
500 binde.
Böyle bir aracı artık Avrupa'da trafikten men edip imha ediyorlar.
100 dolar ver bari.
Olmaz. 50 dolar vereyim hurda niyetine.
Yapacak bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Dayı ne kadar bu çay?
6 dolar.
Dayı ne oldu ya? Daha dün 5 dolardı bu.
Zam geldi baba kurban, zam.
Eskiden doların yükselmesini bahane edip zam yapıyordun. E şimdi dolara geçtik. Dolar da yükselmiyor artık.
Ben artık ürünlerimi Bitcoin üzerinden alıyorum. Bitcoin de yükseliyor.
Biz neye geçersek geçelim zamlar gelmeye devam edecek desene.
Öyle öyle. Biz bir yolunu buluruz, merak etme sen.
Kına yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Kına yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Düşmüşsün alem diline, düşmüşsün alem diline. Gelin gelin, gelin gelin, edalı gelin. Düşmüşsün alem diline.